Biz ne zaman Artvin'e gelsek illa ki Yusufeli'ne bir uğrarız. E, Yusufeli'ne kadar da gelmişken 2-2,5 iki, iki saate kıyarız. Barhala geliriz. Barhala niye geliriz? Vallahi dünya Barhala geliyor. Bir sürü yabancı turist var. Trekking'e geliyorlar. Ne bileyim rafting'e geliyorlar. E, ben niye geldim? Birinci sınıf alabalık tutmaya geldim. Şu kırmızı beneklisinden. Hakiki alabalık. Ama kimseyi uyandırmamak lazım. Şurada mesela balık bol görünüyor. Oradan balığımı alır, ne alemi alır giderim ben. Velev ki daha önceden kapılmamış olsun. Çünkü avcılıkta en önemli kural. Av sahasına erken gitmek. erken gidememişiz. Hay Allah. Gitti, gitti bizim balıklar. Kolay gelsin. Hoş geldin Sağ olun. Teşekkürler. Ağrı da aldık o kadar ama. Nasılsın anacığım? İyiyim. Siz nasılsınız? Çok şükür. Biz Allah, de iyiyiz. Allah da iyilikler versin. Size de Allah iyilikler versin. Sağ ol teşekkürler. İsim nedir efendim? Nuriye Burgazlı. Nuriye? Nuriye Burgazlı. Burgazlı mı? Evet, Burgazlı. Nuriye Burgazlı. Ayıp olmazsa yaş kaç Nuriye Hanım? 64. Maşallah. Ha. Benim anladığım kadarıyla av sahasına erken gelmiş. Ha. Oltayı koy vermiş. Birinci sınıf taze alabalık bekliyorsunuz. Evet. Her, her akşam tutuyor böyle birkaç tane yiyorum. Başka vakitte. Alabalık mı seviyorsun? Çok severim alabalık çok iyidir. <laughs> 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 Barhal'ın alabalığı var başka neyi var? Olur mu canım? Barhal'da dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesi var. Şimdi buraya ele rast geldi. Öyle mi efendim? Evet. Var mı balık? Pek az yani. Tut, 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 az kaldı. Ben de hani bayağı bol tutacağız diye Koca ağı taşıyorum Artvin'den bu yana ama artık ha. deneriz şansımızı aşağılarda hani, maşallah. Hani, gol, hani, gollara atarsın tutarsın gollarda bu da olmaz. Nerede atacağız onu? Gol yerinde böyle dönek yerde. Öyle Değil mi? Gelen suda ağırlar tutulmaz. <laughs> çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir yoksa o Bilmiyorum. coğrafyayı orada yaşayan mı? O. o coğrafyayı orada yaşayan bilir. Akıntıda olmaz mı o balığı yakalayamaz mıyız? Yakalarlık da sen yakalayamazsın. Sen ha, akıvar, siz yakalıyorsunuz akıvar, ben yakalayamadım. Ağa gelmez, o ağa gelmez. Buna gel, böyle yaparsın, gelur. Hafif bir uzmanlık durumu da var, balıkçılık <laughs> var yani. <laughs> evet, evet yapıyorum. Bu başlık ne başlığı? Bu festu, buranın esasında, eskiden yani kıyafeti bu. Bu leçek de 56 senenin leçeği. 56 senelik mi? Evet. Bu, bu örgüler de ben yaptım, bu da ben yaptım. Bunlar da 56 senenin çorapları. Saklamışım. Hatır olarak. Kimden hatırlar çoraplar? Kendim almışım, kendim saklamışım işte. Beysa mı? Sağdı sağ hala evde bıraktım da endim buralara kaçtım. Balığı... Bıraktım evde kapattım eve kaçtım. <gülüyor> <gülüyor> balık tutmak için kaçtım ki ona çıkarayım da. Öyle sürpriz mi yapıyorsunuz? Sürpriz yapacağım. Eve ya. gidip Allah. ne diyeceksiniz? Bey, bey Hah. üşenmedim, yemedim, içmedim gittim <laughs> sana taze alabalık tuttum mu diyeceksin? Evet. Allah. Çorayı da izledim, çoraya yendim. Onu da izledim, balığı da tuttum sana çağırdım otur da ye diyeceğim artık. İyi maşallah. <laughs> Allah herkese böyle eş nasip amin, etsin. Amin, amin. Bu yaşında beyine taze amin. balık yedireceğim diye ha. gölün kenarına gelmiş, derenin ha. kenarına gelmiş. Akşam vakti. Akşam akşam <laughs> bu serinlikte balık tutmaya çalışıyor balık Nuriye oluyor anneciğim? Çok evet. mu seviyorsun beyine? Seviyormuş işte. 40 sene, 46 sene beraber oluyormuş, 58'den bu yeri. Aşık mı olup evlendiniz? Aşık olmadım, ama hiç sormadı verdi her silah ama işte gene idare ettim. <gülüyor> <gülüyor> Sormadılar mı size? o zaman sormak yoktu ki babam nereye vermiş sonra gideceğiydi. Hiç tanımıyordum bile verdi. Tanımıyor muydunuz? Tanımıyordum. Hiç görmemiş. İlk nerede gördünüz adamı? Ne bilmem yolda bir yerde görmüşüm. Nişanlandıktan sonra mı gösterdi? Evet ya? evet çok zaman Aha bununla sonra. evleneceksin dedi. Adamı heh. beğenmeseydiniz ne olacaktı? Mecbur beğenacaksın. İki sene askere gitti geldi artık verdiler götürdüler. Ne oldu oldu 40 sene aradan geçti 46 sene. Babanız görmüş beğenmiş damadı yani. Evet. E şimdi nasıl aranız? Neydi işte hemşe. Eskiki insanlar idare ediyor. <laughs> Hatta o kadar idare ediyorlar ki taze balık tutmak için akşam vakti dere kenarına bile geliyorlar. Bak, eskiden demişler ki Begoğlu'dansa kara koca yakışıdır. Ne katı bir tarafı olmasa kocanın sahibini alıp başka. Onun için ey olacaksın idare edeceksin. Kız, ey olmaya çalışsın. Kızıyor mu ara sıra size? Ya kızar, tabii bağırmamış olur. Ben ona bağırıyorum o bana bağırıyor. Ha, siz de bağırmaya başladınız Oo, Yani. Nasıl bağırıyorum ama? Gençken de bağırıyor muydunuz? Bağırmıyordum o zaman. Ha belli bir yaştan sonra. O, zaman, he, o yaştan sonra bağırırsın. Genç zamanı bağırırsan dök ayar. Hiç dök kötek niye mamcam boşuna hiç kötek yemeyeyim. Kötek yemediniz yani? Yok. Hayır da hiç. İyi maşallah. E, at saklamadı, çıplak saklamadı, kötek vurmadı. E, ne yap ağırım ki öyle ihtiyara. Rakipler de var sizin Balıklar Kaçtı. Pardon, pardon, pardon. balıklar kaçmıyor. Topla yıkalan mavi gidelim siyasiye. Yoruz açıklarında. Sizin isim ne anneciğim? Ben Gül, Gülfe Aslan. Buyurun. Gülfe Aslan. Gülfe. Aslan. Aslan. Evet. Nuriye'nin oltasını ödünç mü alıyorsunuz? Evet. Peki Biz onu... böyle her zaman balık tutuyoruz burada. Bu ne zamandan beri efendim? Daha sanmayın ki ama erkekler tutuyorlar. Biz de tutuyoruz. Peki erkekler bak, mi daha? Balıga bak, balıga. Şimdi, de, of. Bara dütüyoruz böyle. Ee, kalmamış ki balık malık bir şey kalmamış. Siz mi tuttunuz efendim? Evet. Maşallah. Yem yemle mi avlıyorsunuz onu yoksa kaşık dediğimiz o şeyden mi koyuyorsunuz? Ne? Yem ya, mi takıyorsunuz oltanın evet, ucuna? Evet evet. Hoca kaşe cakal cakal takıyoruz. Ne takıyorsunuz? Cakal böyle yerlerde cakal var ya. Çakıl. Cakal cakal. Çakılı? Yani bir böyle böcek işte, onu takıyoruz kanca, böyle indiriyoruz ona, ona takılıyor, çıkarıyoruz böyle. Oh maşallah! <laughs> oh maşallah! Peki erkekler mi daha iyi avcı, hanımlar mı daha iyi? Ya avcı? erkeklerde de var, kadınlarda da var. tutabiliyoruz biz de yani. Gördüğüm kadarıyla amcaların eli boş ama sizin maşallah <laughs> bir yarım kiloya yakın kocaman bir ee, kırmızı benekli gerçek alabalığı tutmuşsunuz. Evet. Bu e, Nuriye Hanım'ın mı, sizin mi? Ne? Yeah. Balık. Benim. Sizin, siz e tuttunuz tuttuğunuz e için. Evet. Oltu ortak ama. Ortak ama o dödemedi. Abisi balığı görmesin de kimizi. Abisi vuran balık da görmesin de kimizi. Kolay gelsin dayı. Allah razı olsun sağ olasın yanım siz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş evet. İsim nedir dayım? Aziz Yıldırım. Aziz dayı. Ha. Aziz Yıldırım mı? Aziz Yıldırım tabii. Fenerbahçe'nin başkanıydım bıraktım şimdi birisi devam ediyor. Siz Fenerbahçe'nin gerçek başkanı siz misiniz? Hayır, yo, yok, yok. Aziz Yıldırım'ı, Artvin, Yusufeli barhalda bulduk. Hah. Ya bu Avrupa Kupaları, Şampiyonlar Ligi'nden elenince bir çökmüşsün sen Sayın Başkanım be. Fena Ama UEFA'da iyi gidiyor. Yani ligde de iyi gidiyor. 100. yılınız hayırlı olsun. Mübarekiniz. Sağ olun, sağ ol Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi Aziz abi benim ya. Şimdi Fenerbahçe ben Fenerbahçeliyim. Eyvallah. Çok para vermişim. İstanbul'da 15 sene geçiyorum orada geçti benim. Canım koskoca stat yaptınız Aziz Başkan. Yani Şükrü Saracoğlu siz Şükrü Saracoğlu yaptınız. Fenerbahçe sizinle çağ atladı Sayın Başkan. Bu taraftar sizinle Fena gurur duyuyor. Bitti de Fenerbahçe oynası burada beraber kaldı olur futbol bu sayın başkanım siz de çok şey istiyorsunuz yapmayın gözünü seveyim. Konya Spor Milayetleri Sivas mıydı? Sivas'la beraber kalmıştınız. Oluyor ama bayağı bir oluyor. Şimdi yeni. Kaç hafta önceydi o Sivas'la beraber ben kalıyordu? Esas buralıyım. Biraydı, biraydı. Şu dere var ya bak evet, bu dere açığa evet. çok odunlar indirmişim ben. Biz Şimdi, sizi müteahhit biliyoruz ama Aziz Başkan. Tamam inşaat üzere çok iş yaptım. Türkiye'de 20 vilayeti gezmişim. Doğrudur. Şimdi Aydın'da oturuyorum ben. Aydın'da mı? Aydın'da. Aydın'ın kuyucu kazasında yerleşmişim orada oturuyorum. E oradan zor olmuyor mu Fenerbahçe Buraya geldim, buraya geldim, Sila'ya geldim. Neye geldiniz efendim? Sila'ya, Sila'ya. Sıla. Bak bir de bu sürün sesi. Bu sürün sesine hayrandım, geldim, teyrek kulaklıyorum. Kolay gelsin. Teşekkür ederim, sağ ol, hoş geldin. Hoş bulduk. Haliniz, keyfiniz iyidir inşallah. Allah'a şükür, saatimiz yerinde. İyi maşallah. Teşekkür ederim. i̇sim nedir efendim? Arslan Yıldırım. Arslan Yıldırım, evet. Fenerbahçe Başkanı'nın kardeşisiniz herhalde evet, siz. Evet. Biz de Fenerbahçeliyiz. İyi, ne kadar güzel. E, kaç saattir buradasınız? Vallahi daha yeni geldik. E, niye balık avlayamadınız, teyzeler avlamışlar? Vallahi rastgele bu tesadüftür. Balık istediğin zaman da hemen tutamazsın, avlayamazsın. Acemi şansı mıydı acaba teyzelerin ki? Olabilir, kısmet meselesidir. Siz anlar mısınız balık havundan? Vallahi fazla profesörü değilim yani. Ben bu işin... Estağfurullah profesör olmanız <gülüyor> gerekmiyor. <gülüyor> ee, bir çekin belki gelmiştir. Vallahi bir yere takıldı ama bilmiyorum. Balık herhalde biraz fazla büyük. Büyük. Daha gelmiyor. İme diyorsun. İmece yapmam gerekli. Olur. Uy, uy, uy. Abisi vuran balığı görmesin ikimizi Abisi vuran da görmesin ikimizi bu balık nasıl bir şey? Balina mı var burada? Balina mı yaşıyor? gelmiyor yok? Oltayı kıracak. Herhalde başka bir şeye takıldı. E, siz burada oyalanın biraz, acık oyalanın. Var var burada balık var, balık var. Hadi kolay gelsin. Ben teşekkür ederim. Mertcan ile Karagöz Kayaların dibinde oynaşır iki dansöz Kayaların dibinde de oynaşır iki dansöz Hamsi'nin dayısının Torik derler adına Hamsi gelin olanda da kayna nasıl kofana Allah var mı ya dudakları kırmızı Dudakları kırmızı Uy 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 Tabi o teyzeler orada balıkları kurutmuşlar Aşağıda vardır balık bu Aşağıda diyorum vardır balık Arayacağız her. Aç kalacak abi. Ben seni balıksız bırakmam. E, e, Eybim. Bırakmam ben seni balıksız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.